Arkadaşlar hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün BİM'den iki bin beş yüz liraya dokuz taksitle aldığımız Heifer Pro şarjlı kablosuz dikey süpürgenin tanıtımını yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Ben çok beğendim makineyi. Her eve lazım arkadaşlar. Öyle gidip markaları, büyük markalara on on iki milyar para vermektense, on on iki bin lira vermektense iki bin beş yüz liraya böyle bir makine alarak hem evinizi hem de arabanızı rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Şu gördüğünüz parçaları, aparatları sonradan size tekrardan göstereceğim onları. Öncelikle makinamızı kutudan çıktıktan sonra nasıl kurduk onu bir izleyelim hep beraber. Ondan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar hızlı hızlı geçmek istemiyorum. Bazı parçalarını merak edenler olur. O yüzden yavaş yavaş gösteriyorum. Şu çok güzel bir süpürme aparatı. Çok güzel hareket ediyor yerde. Bu uzun borusu böyle katlanır tipte değil arkadaşlar. Dikey sabit bir boru. Bunu isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmayabilirsiniz. Yani isterseniz çıkartıp diğer aparatları direkt makinenin ucuna takabilirsiniz. Bilginiz olsun. Özellikle araba temizleyecek arkadaşlar uzun çubuğu kullanmadan rahatlıkla temizleyebilir. Şu şarj adaptörü çok böyle kaliteli bir şey gibi durmuyor ama arkadaşlar bunu da duvara monte edeceğiz ya da bir mobilyaya monte edeceğiz. Şu benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu uç bayağı iyi. Şu da makinamız. Yavaş yavaş bir açalım bakalım. Gördüğünüz gibi sert plastikten yapılmış. Böyle kolay kolay zedelenecek gibi bir şey durmuyor arkadaşlar. Yere düşürmediğimiz sürece. Kitapçığı. Öncelikle pili bir yerine takalım. Benim gibi tecrübeli biri bile bilmeyince gördüğünüz gibi pili takmak için zorlanıyor. Böyle bir makinamız ilk defa oldu arkadaşlar bizim. Biz daha önce dikey süpürgemiz olmadı. Hep yatay süpürgelerden aldık. Ve makineyi yavaş yavaş deniyorum.
Bir tane basıyoruz.
Birinci kademesi.
Birinci kademe.
Birinci kademenin sesi çok güzel arkadaşlar.
Şuradan bir kere basıyoruz.
Yani kimseyi rahatsız etmeden.
Birinci kademe.
Bu ikinci kademe.
Bir kere daha basıyor, hızlanıyor.
Yani kimseyi rahatsız etmeden birinci kademede rahatlıkla evde temizlik yapabilirsiniz. Yani kimse o sesten rahatsız olmaz. Desibel olarak ölçmedim açıkçası. Daha önce biliyorsunuz desibel ölçtüğüm makine videolarım da var. İstiyorsanız onları seyredebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar çok hoş bir şey ve böyle insanı yormadan rahatlıkla kullanılabilecek bir, en ufak kızım bile rahatlıkla kullanabiliyor. Gördüğünüz gibi bu da ledleri,
Işığı kapatırsan daha iyi.
ışığı kapatıp öyle deniyoruz arkadaşlar. Bakın ledler çok güzel parlak ve karanlıkta bile kimseyi, konu komşuyu rahatsız etmeden, rahatlıkla kimseyi de uyandırmadan evi temizleyebilirsiniz. Sesi o kadar az.
Halı üzerinde rahat gidiyor.
Gördüğünüz gibi süpürge ön tarafı tekerlekleriyle sayesinde çok rahatlıkla ileri geri hareket edebiliyor.
Şuraya bakalım. Açmadı bakalım.
Ön taraf çok iyi kıvrılıyor. Gördüğünüz gibi bu da ilk an topladığımız
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen pisliği çekmiş.
pislikler diyelim. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar henüz iki üç ileri geldik. Bu da şarj yaparken bir videosunu çekmiştim arkadaşlar. Kırmızı eğer şarj ederken böyle yanıyor. Eğer doldursa yeşile dönüyor ışık. Şimdi müsaadenizle kutuyu tekrardan on beş gün oldu aşağı yukarı makineyi alalı. Hem içini temizlemeyi görelim hem de kutu içerisinde ne kaldığını sizlere göstereceğim. Makinamız bu. Arkadaşlar biz çok memnunuz. Haddinden fazla memnunuz. Yani ne, hem gürültü bakımından hem de evde istediğiniz yere hemen götürüp temizleyebiliyorsunuz. İki tane aparatı bunlar arkadaşlar, fazlalık. Bununla tülleri, perdeleri, koltukları falan süpürebilirsiniz. Bu da koltuk aralarını falan girmek için. Özellikle bu parça araba temizleyecek arkadaşlar için çok yararlı bir parça. Biliyorsunuz arabanın illaki ufak tefek girilecek yerleri var. Şurayı
Arkadaşlar şuraya basıyoruz.
tuşa basarak çıkartıyoruz. Makinemizi bir temizleyelim.
Şunu
Büyük pisliği almak için arkadaşlar şunu çekiyorsunuz ve buradan büyük pisliği alabiliyorsunuz.
bunu açtım. Her taraf kirlendi.
Şimdi makinenin iç tarafını, iki tane filtresini nasıl temizliyoruz onu göreceğiz. Kızım sağ olsun bana yardım ediyor. Şurada gördüğünüz bir tane tuş var arkadaşlar. Bu tuşa basınca Gördüğünüz gibi şu şekilde tuşa basıyorsunuz. Sol tarafa doğru çevirerek rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Arkadaşlar böyle açtıktan sonra içine bir güzel filtreleri ve içine bir güzel temizleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi birkaç günlük ne durumda ve olduğu gibi geri yerleştiriyorsunuz. Arkadaşlar videonun sonuna bir de şeyi koydum. Nasıl takılacağını şurada da göstermişim ama temiz haliyle bir de nasıl takıldığını size net olarak gösterdim. Videonun sonunda oradan da izleyerek kolaylıkla bu işlemi yapabilirsiniz. Makine bayağı güzel arkadaşlar. İnşallah iki bin beş yüz lira verdiğimizde değecek. Videonun sonunda temizledikten sonra takma işlemlerini göstereceğim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Dediğim video burası arkadaşlar. Temizledikten sonra şöyle yanlamasına koyuyoruz ve sağa doğru çeviriyoruz. Hepsi bu kadar. Hayırlı günler.